Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dövme bıçak yapacağız. Dövme bıçak yapacağımız ürün elimizde var olan bir ağır lokma takım kolu. Yapacağımız bıçağımız için şöyle bir parça kesmeyi düşünüyorum. Buraları işaretliyoruz. Ve sonra kesimimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, istediğimiz boya ulaştık. Ocağımıza atmadan önce tutmamıza yardımcı olmak için bunu kaynar.
Evet arkadaşlar, profilimiz kabaca tamam. Şimdi bant zımpara makinesinde şeklini tamamlayacağız.
Evet, şu anda bıçağımızın şekli bitti. Şimdi bıçağımızın birinci ağzını açacağız. Yaklaşık şöyle bir şey istiyoruz. Ve şuraya yalancı ağız dediğimiz bu kısmını da böyle açılmasını istiyoruz. Evet, başlayalım. Bıçağımızın ağız açma işlemini tamamladık. Şimdi pim deliklerini deleceğiz. Şimdi ısıl işlemimizi yapacağız. Ocağımıza atıyoruz.
Evet, testimizi yapıyoruz. İyi durumda olduğunu görüyoruz. Evet, şu anda üç yüz altmış kum zımparayla başlıyoruz. altı yüz, sekiz yüz, bin, bin iki yüz, bin beş yüz, iki bine kadar çıkacağız arkadaşlar. Daha sonra polisaj makinesinde parlama işlemini yapacağız. Evet arkadaşlar, yaklaşık dört buçuk beş saat sonra bıçak zımpara işlemimizi bitirdik. Kabza yapımına geçeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, bıçak kabzamızı epoksi yapıştırıcı ile yapıyoruz. Kuruma süresi yirmi dört saat. Yapıştıracağız artık yirmi dört saat sonra kabzamıza şekil vereceğiz.
Artık yirmi dört saat kurumaya bırakıyoruz arkadaşlar. yirmi dört saat sonra kabzamızı işleyeceğiz. Yaklaşık yirmi dört saat sonra bıçak kabzemizin yapıştırıcısı kurudu. Şimdi kabaca kesimini yapıyorum. Evet, kabza yapımımız bitti. Ee, kabzamızın şu anda bir tık daha koyu olmasını istiyoruz. O yüzden tahta koruyucu sürerek rengini koyulaştıracağım.
Sürdüğümüz tahta koruyucu hem istediğimiz rengi verdi bize hem de kabzanın ömrünü uzatacaktır. İstediğimiz renge ulaştık. Evet, şu anda bıçağımızın kesici ağız açma işlemine başlıyoruz arkadaşlar. Buna iki yüz kırk elmas taşımla başlıyorum. Sonrasında dört yüz, sekiz yüz, bin beş yüz olarak sonlandıracağım. Evet, bıçağımızın ağız açım işlemini tamamladık. Şimdi polisaja geçeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, polisaj işlemimiz bitti. Şu anda keten yağıyla kabzamızı yağlayacağız. Daha sonra da kağıt testimizi, ağız keskinliğini test edeceğiz. Evet, bıçağımız bitmiş durumda. Şu anda ağız keskinliğini test edeceğiz. Ağzı gayet iyi durumda arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.